Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Brawl Stars'ta yeni gelecek karakter Gigi'ye bakıyoruz. Gelmesine 13 gün 20 saat Kasım ayında ekleniyor. Şöyle ve ben bu videoda bu Gigi'yi size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle eğitim alanına bir gidelim. Süperine falan bakacağız. <clears throat> Gigi böyle bir bu eldiven sihirbazın konuşamadım. Sihirbazın eldivenine sahip galiba. Bakın. Şöyle. Süperi ışınlanıyor arkadaşlar. Şöyle bu karakter çok iyi, ben beğendim. Bakın. Hop. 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 Çok iyi arkadaşlar. Şimdi Gigi'nin asıl hikayesine geçelim. Huzursuzluk veren lanetli bir kukla olan Gigi, bağlı olduğu sihirbaz eldiveninden asla ayrılmaz. Kendisini tuhaf şeyler dükkanında kitaplar arasında dans ederken görebilirsin. Evet, çok garip. Şimdi bunun aksesuarlarına, eşyalarına, yıldız gücüne bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu daha uzun ipler, süper dolum alanı gelişler, bekleme süresi 18 saniye. Kaybolma numarası. Gigi içindeyken kendisini ve dostlarını görünmez kılan bir alan oluşturur. 3 saniye sürer. Bekleme süresi 18 saniye. Tamam, yıldız gücü. Pliye koruması. 3 saniye boyunca hasar almazsan süper dolum hızı %30 artar. Yardım eli hazırlandıktan sonra gölge kuklası 1200 sağlık yeniler. Evet. Ay ben niye buraya girdim? Tövbe tövbe. Lan. Şura. Evet arkadaşlar, 20 saat sonra, 20 saat 4 dakika sonra etkinlik başlıyor. Çok iyi. Ben bu karakteri alacağım. Şimdi bir de Mr. Beast, Mr. Spor bağımlısı Mr. Beast var arkadaşlar. Bu kostüm çok güzel. Bunu hemen alacağım. Etkinliğin bitmesine 5 gün mü? Arkadaşlar ben bunu hemen oynayacağım. Elmas kapmaca ödül avı. Uf, tamam. Evet arkadaşlar.
Gigi çok iyi. Bir de şöyle Gigi'yi şey yapalım arkadaşlar. Böyle hesaplaşmada ne yapıyor? Botlarla bir denettirelim. Alıştırma maçı. Ben size sesini dinlettireceğim arkadaşlar. Sesi nasıl diye. Hadi. Kenji ya. Ama bot olduğu için sıkıntı yok. Gigi çok şey yürüyor ya. Aa! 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 Ben niye böyle ses çıkardım? Aa, ananı. Uf. Niye bu böyle konuşuyor lan? Bekle, bunu öldürürüz. Lan. He tamam, bir şey var. Gelin lan buraya. Siz hepiniz Eşref Tek. Ah! Çıkalım. Evet, güzel. Evet, şimdi sesini dinlettiriyorum. Sesi çok korkunç. Hadi bakalım.
Adieu, mon chéri. <laughs> I want to play. Oopsie, all gone. Gigi loves to play. Gigi loves you. I'm Gigi, and I'm your new best friend. Gigi did a poo-poo. Gigi wants to dance forever. This tutu is my voodoo. Plié, grand jeté. Every brulette needs a prima brawlerina. Plié, grand jeté.
Evet arkadaşlar, sesini duydunuz. Çok garip bir sesi var. Bekle lan. Sihirbaz. Arkadaşlar, bunun birleşimi o. Bakın. Gray ışınlanıyor. Bir saniye arkadaşlar, bu karakter lan Gray ışınlanıyor ultisinde. Mortis'in dur bekle. Hayır. Lan! Arkadaşlar.
Şunu da Trunk'tan almışlar. Trunk da şey yapıyor. Lan yoksa bu. Mortis'in de şu. Bekleyin arkadaşlar. Mortis. Mortis nerede? Mortis'e. Mortis'in bu muydu? Evet bu. Bu kostümünde bakın. Bekleyin. Mortis'in Mortis'in. Lan! Çok yakın. Arkadaşlar.
Fly free, my pretties.
Bu Mortis Gray Trunk birleşiminden olmuş. Evet. Çok iyi. Ah! Ah, karnım ağrıdı. Ah! Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.